Evet arkadaşlar, biz zil sesi aldık. Şahin Bey çekiyor bakalım.
Hay maşallah.
Çekemiyor ama.
Hay maşallah.
Çekemiyor mu?
Hay maşallah.
Çekemiyor.
Fileyi getireyim mi?
Çekemiyor, bu beni çekiyor.
Ağır mı?
Vallahi zorluyor da ot mu, yosun mu, başka bir şey mi bilemiyorum. Ama bak ha.
Geliyor geliyor, var onda.
Normalde bu benim burada kaptırıyor.
Çek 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 Şahin, o efsane. Hii. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ay maşallah.
Söylediğim gibi kim kimi çekiyor belli değil dedim.
Maşallah maşallah maşallah.
Efsane efsane maşallah, rastgele. Dur bakayım dur bakayım dur. Allah Allah. Arkadaşlar. Ha. Allah harika bir boy.
1,5 çizme.
Efsane bir balığımız geldi. Evet Şahin Bey.
Bir tane daha zil ötüyor.
Şahin Bey. Evet. Sen dinliyoruz.
Oltası dolan herkese rastgele. Diğer oltayı da çekin bak. O da öttü. Bak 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 bak.
Bakayım bakayım, dur dur dur, sendeyiz. Evet arkadaşlar, Sarımsaklı Barajı. Herkese bol şans. Diğer oltamıza gidelim.
Galiba şu.
Ha? Onun sesi kalın kanki, zilin sesi. Geldim. Ha o mavi. Tamam, daha yeni öten ya. Dur onu bir çekek ya. Al. Sen tut kanki.
Şöyle mi öttü?
Hı hı.
Daha yeni öten.
Boş. Ufak ya. Şahin Bey'inkinin yanında biraz ufak kalır ama. Bak oltayı mı çekiyor, balık mı çekiyor? Bu ne ya? <laughs> Rastgele rastgele.
Rastgele.
Arka burnunu alabilir miyiz?
Tabii.
Evet. Küçük bir boy. Demek ki daha yeni benim büyük balığımı yiyen sensin. Balığım da duruyor.
Lan oğlum abi karga burnu.